İddialara göre 3 Ocak'ta yaşanan olayda İbrahim G. şiddet gördüğü gerekçesiyle evi terk eden eşini almak için kayınpederi Yücel Urut'un Meram ilçesi Uzun Armanlar mahallesindeki evine kardeşleri ve yeğenleriyle birlikte gitmiş, burada çıkan tartışmada Urut'la oğulları Hazar ve Samet Urut silahla yaralanmıştı. Şüpheliler olay yerinden kaçarken yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılmıştı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekipleri silahı kullandığı belirlenen Hasan G, kardeşleri Ali G, Cebrail G ve olaya karıştığı belirlenen Ali G ile Ferhat G'yi gözaltına aldı. Olayda kullanılan bir tabanca ve tüfek de ele geçirildi. Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Polis ekipleri kayınpederi ve iki kayınbiraderinin yaralanmasına neden olan olayın ardından kaçan damat İbrahim G'yi yakalamak içinse çalışma yürütüyor.
Ne sürücü?